Merhabalar. Ahşap boncuktan yıldızın nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Bu şekilde hem büyük hem küçük boyutunu yapabilirsiniz. Şöyle altmış yetmiş santimlik bir ip alın. Ben şöyle plastik bir ip kullandım. İğnemizi geçirdik. İlk başta on tane boncuğumuzu ipimize geçiriyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu böyle uca yakın kısmından şu şekilde sıkıca düğümleyelim. Bu şekilde olacak. Sonrasında üst sıraya çıkacağız. Şimdi ipimi, iğnemi tekrar geçirdim. Bu sefer iki tane boncuk alıyorum. İki boncuğu da geçirdikten sonra hemen buradakinden değil, önüme hani sırada gelen boncuğa değil, diğer boncuğun içinden geçiriyorum. Şimdi tekrar iki tane boncuk geçirelim. Tekrar önümdekine değil, bir sonrakinin içinden geçiriyorum. Yine iki boncuk geçirelim. Yine önümdeki değil, bir sonraki. Toplamda yirmi beş tane boncuk kullanıyoruz. yirmi beş ahşap boncuk. Tekrar iki boncuk. Önümdeki değil, bir yandakinden. Tekrar iki boncuk. Hemen buradan geçirip şöyle önümdekinden şuradan geçirip hemen şu ikincisinden de geçiriyorum. Üst sıraya çıkabilmek için. Artık burada çünkü tek tek yıldızın uçlarını yapıyoruz. Bir tane geçirdim. Bu sefer hemen önümde gelen iki, bir, iki, üç. Şu tepeye çıkabilmek için şuradaki üç tanesinden geçiriyorum. Tek tek de geçirebilirsiniz. Bu şekilde de. Artık yıldızın bir ucu oluşmuş oldu. Şimdi yine geçirdik. Hemen önümdeki bir, iki, üç tepeye çıkabilmek için şuradaki üç tanesinin içinden geçiriyorum. Tekrar bir, iki ve üçüncüsünün içinden geçirdim. Çıktım.
Tekrar bir, iki ve üç geçirdim. Artık arka tarafta bıraktığımız şu ipin olduğu tarafa geliyoruz. İki tane boncuk geçirip ipimizi iğnemizden, iğnemizden, iğnemizi ipimizden <laughs> çıkarıp şöyle sıkıca düğümümüzü atıyoruz. Sonra bunları aynı şekilde şuradaki ipin iğnemizi geçirdikten sonra bunların içinde gizleyebiliriz. Bu şekilde yıldız olmuş oluyor.